6 yaşında tahta çıkan ve tahta çıktığında en genç padişah olan kimdir? A. 1. Ahmet, B. 2. Osman, C. 3. Mustafa, D. 4. Mehmet.
Aslında biliyorum, biliyor musunuz? Ama <laughs> maalesef asla emin değilim.
Aslında bildiğin ne?
Ya şöyle yani konuyu biliyorum ama kim olduğunu bilmiyorum. Çünkü üniversite sınavına çalışırken yine çalıştığım, hatta böyle dikkat çekici şeylere özellikle tarihte çok fazla hani bakıyordum, üstünde duruyordum. Ama yani şöyle diyeyim, İkinci Osman olmadığını biliyorum. İkinci Osman, Genç Osman, Yeniçeriler tarafından öldürülen ve o 14 yaşında tahta geçti diye hatırlıyorum. İşte Mehmet Reşat değil. Aslında abimle konuşmuştuk. Demiştik ki inşallah çalıştığın tarih konularından bir soru gelir dedik. İşte duanın da <laughs> doğru şekilde yapmak lazımmış geldi ama bilmiyorum tam olarak. Birinci Ahmet yenilikler yapan, ıslahatlar yapan diye hatırlıyorum. Aslında içimden C geçiyor ama yapamam. <laughs> Ben bu riski alamam sanırım ama bilemiyorum. Erkan hocam bana çok kızacak. <laughs> Tarih hocam aynı zamanda sınava hazırlanmamda da, evet, sınava hazırlanmama da hep yanımdaydı hazırlanmamda.
Bunu nasıl bilmezsin mi diyecek.
<laughs> Diyecek ki yani Rukiye, bunu bilmiş olman lazımdı.
Bununla ilgili sana bu durumu hatırlatacak bir bilgiye sahip misin istersen onu bir gözden geçir.
Ya
Yani en azından bir hikaye var mı aklında, oradan yola çıkarsak doğruyu bulabilir miyiz diye.
Ya bir de padişahlarımızın isimleri hep birbirine benziyor ya. Ben zaten <laughs> çalışırken de hep zorlanıyordum. Ahmet, Mehmet <laughs> falan. O yüzden tabii ki hepsi hani hiçbir şeyim yok da <laughs> hep her zaman bir zorlanıyordum yani. Olayları bilip isimleri bilmemekte. O yüzden biz yarı yarıya joker hakkımızı kullanalım.
Peki. Yarı yarıya Joker hakkımızı kullanıyoruz. Bu durumda iki tane yanlış cevap devre dışı kalıyor. A. 1. Ahmet, D. 4. Mehmet.
Ahmet'le Mehmet arasında kalıyorum <laughs> demiştim zaten. Beklemeyelim ya biz. Çift cevap joker hakkımı da kullanayım ben. Son kararım.
Peki. İlk cevabını alalım.
İlk cevabım içimden 4. Mehmet geçiyor. O yüzden D 4. Mehmet son kararım.
İki jokerimize mal oldu ama soruyu geçtik.
Evet. Zaten bu benim istediğim bir şeydi açıkçası.
Evet, soruyu zaten sağlama almıştık.
Aynen. Hı hı.
Kazasız belasız orayı geçtik.
Aynen.
Evet.